Yayınıma hoş geldiniz. Ermenistan ordusu Azerbaycan'a saldırdı. Üçüncü Karabağ Savaşı ateşi filizlendi. Evet, dedik ya bir gerginlik var diye. Azerbaycan'ın ordu birlikleri sınıra kaydırıldı diye dedik ya. Evet, Ermenistan birilerinden yine gaz aldı. Fransa'dan, İran'dan kışkırtıldı. Gelin neler olmuş bir bakalım. Şanlı Azerbaycan ordu birliklerinin olduğu bölgeye Ermenistan tarafından ateşler açıldı. Kelbecer istikametine, özellikle Azerbaycan'ın evet birçok bölgesine yoğun bir atış ve saldırı gerçekleşti. Yokluyorlar. Evet, Azerbaycan'ı yokluyorlar. Belki bir tuzağa çekmek istiyorlar. Azerbaycan'ın özellikle SİHA'larının kıyı şeridinde uçtuğu ve özellikle ülkenin sınırlarını korumak için yedi yirmi dört görev yaptığı ajanslardaki bilgiler arasında. Özellikle demin de dediğim gibi Ermenistan kaşıyor, yani büyük bir saldırı öncesi yoğun bir ateş altına alınma oldu. Bu yoğun ateş altında kalan birlikler kendilerini savundular ve misliyle karşılık verdiler. Ama tabii ki bunların durmaya niyeti yok. Özellikle Azerbaycan birlikleri ateşin geldiği noktalara yoğun topçu atışı gerçekleştirdi ve çoklu roket atarlarla ilgili yerler vuruldu. SİHA'larımız da tabii ki sınır boyunca herhangi bir sızma ve sabotaja karşı durdu. Karşıya geçmedi. Ama bir şey var ki Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan gelen tabii ki şu anda üçüncü Karabağ Savaşı'nın fitilinin ateşlendiğini gösterdi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'nda yapılan açıklama. Birliklerimiz şimdilik karşılık verdiler ama şimdi bir talimat verdik. Herhangi bir daha saldırı olduğu takdirde müdahale ve ilerlemek için talimatlandırdık. Yani şunu söylüyoruz. Ermenistan topraklarına gireceğiz. Evet, Ermenistan topraklarına gireceğiz açıklaması. Bu açıklama çok net. Bu açıklamayı sadece Azerbaycan yapmadı. Bu açıklama Türkiye ile danışılarak yaptı. Bu açıklama Türkiye, evet Türkiye'nin ve Azerbaycan'ın birlikteliği haykırılarak yapılan bir açıklama. Ne sinsi düşman değil mi? Türkiye'de hem seçim gündemi ve hem depremin yaralarının sarıldığı bu günlerde Türkiye'yi güya zayıf düştü, bizimle uğraşamaz mantığıyla hareket edip bu gafilliği işleyen Ermenistan çok büyük bir fatura ödeyecek. Çünkü kahraman Türk ordusu depremden hiçbir zaman etkilenmedi ve çok daha güçlü bir şekilde düşmanların başını ezmek için hemen bekliyor. Çünkü güçlü bir ordumuz var.
Ne dediği belli olmayan bir başbakan var Ermenistan'da. Bir gün öyle, bir gün böyle. Basın toplantısı düzenledi. Hayrola Paşinyan, seni bu toplantıya iten neden ne? Putin'le yaptığı görüşmede Rus sözde barış gücünü şikayet etmiş. Niye? Çok daha rahat hareket edip Azerbaycan'a karşı yaptıkları bu hinlikleri daha da arttırmadıkları içinmiş. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Diyor ki sınır boylarındaki gerginlik çok arttı, her şey olabilir diyor. Bakın Paşinyan bunu boşuna söylemiyor. Üçüncü Karabağ Savaşı'nın başlaması barutun yanındaki bir ateş parçasına benziyor. Yani çok yakın. Burada tedbir almamız çok gerekli. Zaten Ermenistan bir yerlerden işaret almazsa bunu yapar mıydı? Tabii ki yapmazdı. Paşinyan bu basın toplantısıyla resmen yaklaşan bir savaşı işaret etti ve bunu ima etti. Azerbaycan'ın toprak talepleri diyor. Bire hırsız, Karabağ'a girmişsin, çalmışsın, çırpmışsın, taşlı evlerin bile tuğlalarını, kerpiçlerini götürmüşsün. Karabağ'da ne var ne yok hepsini alıp Ermenistan'a taşımışsın. Şimdi de gelmiş başkasının toprağı üzerinden ahkam kesiyorsun. Neymiş? Kırmızı çizgiymiş. Ya senin ne dediğin, ne koyduğun belli değil Paşinyan. Yani ne yaptığın belli değil. Çünkü Karabağ'da yapılanlar gerçekten Paşinyan için bir yüz karası bir şey. Ona bu basın toplantısını yap diyen kim? Bu yönde bir adım atmasını söyleyen kim? Karabağ Savaşı'ndan sonra diyor Azerbaycan'ın saldırganlığı daha da arttı. Azerbaycan topraklarına beş yüz, altı yüz, yedi yüz kez taciz atışı yapan veya bine yakın bir şekilde sınırı ihlal eden siz değil misiniz? Her türlü hinliği yapan siz değil misiniz? Azerbaycan toprakları olan Karabağ'daki madenleri çalıp çırpan siz değil misiniz? Ruslarla beraber imzaladığın anlaşmaya uymayarak Karabağ'daki bütün silahlı gruplarla beraber Rus sözde barış gücüyle orada hinlik yapan ve Azerbaycan'a karşı onları örgütleyip ateş açtıran siz değil misiniz? İşte burada bir ikiyüzlük hakim. Üçüncü Karabağ Savaşı tam tamları başlamıştır ve her an büyük bir çatışma başlayacaktır. Ermenistan yeni aldığı silahlara çok güveniyor, İran'a çok güveniyor ve özellikle Avrupa ülkelerine çok güveniyor. Türkiye depremle uğraşıyor, Türkiye seçimle uğraşıyor diye büyük bir heves içerisindeler. Türkiye'de hükümet değişsin diye çok büyük bir sevinç içerisindeler. Yani Türkiye'nin Azerbaycan'a desteğinin evet bir şekilde seçim girdabında ve depremlerden dolayı olmayacağı düşüncesindeler. Ermenistan'da ordusunu sınıra sevk etti. Sınıra sevk ettiği gibi evet siperlerde şu anda bir nevi hazırlıklar içerisinde duruyorlar.
Ve Azerbaycan'ın yapacağı bir hücuma karşı hazırlıklılar içerisindeler. Hangi istihbarat aldılar, ne şekilde donatıldılar bunları göreceğiz. Ama İran'ın kamikaze SİHA'larda verdiği ve bununla Azerbaycan'a büyük bir yıkım yaşatmaya çalışan Ermenistan'ın belli bir intikam hırsıyla Karabağ'da saldırmak istediği konuşuluyor. Ve Türkiye'nin desteğinin önünü kesmek için tabii ki planları var ama bu planlara Türkiye hiçbir zaman dinlemez. Bu planların hiçbirine gelmez ve Azerbaycan özellikle Türkiye'nin desteğini her zaman yanında hisseder. Bugünkü yapılan saldırı, tekrar söylüyorum, üçüncü Karabağ Savaşı'nın startıdır. Büyük bir tahrik vardır ve bir girişimdir. Azerbaycan'ı yoklamaktır ve bunun sonucunda bu yoklama çerçevesinde Karabağ'daki topraklara Şuşa'yı, Hadrut'u geri alacağız, Azerbaycan'ı geri yollayacağız diyenlerdir. Neymiş efendim? Ermenistan toprak taleplerini kabul etmezmiş. Daha dün veriyorum diyordun, bu topraklar benim değil diyordun. Şimdi de kim sana emretti ki Paşinyan karşıya geçip bu topraklar kırmızı çizgimizdir diyor. Yani savaşın fitilini ateşleyecek ve yeniden birkaç şehir alarak iktidarını güçlendireceğini belirtiyor. İşte bu bir gerçeklik. Artık bu tarihten sonra Azerbaycan'ın üçüncü Karabağ Savaşı'nı belki bu gece, belki yarın, belki ertesi gün göreceğiz ve özellikle biz topraklarımızı geri alacağız. Hankendi ve diğer bölgeleri geri alacağız. Rusya'nın burada müdahale olacağını düşünmüyorum. Birkaç füze atabilir ama Rusya kesinlikle, evet kesinlikle müdahale olmayacaktır. Batılı devletler çok ses çıkaracaktır ve İran burada çok homurdanacaktır ve Ermenistan'a tam desteğini ilan edecektir. Ne diyor Raisi? Tek millet iki devlet diyorduk ya biz Azerbaycan-Türkiye arasında. Evet, İran'da bir deyim bulmuş Ermenistan'la. Evet, tek medeniyet, evet tek medeniyet, iki millet diye. Tek medeniyet, iki millet. Yani Ermenistan'la aynı medeniyetin içerisinde olmayı, aynı kare içerisinde olmayı büyük bir meharet sayan bir raisiyle karşı karşıyayız. Evet, Azerbaycan ordusu bugün tekrar söylüyorum, gereken karşılıkları verdi. Şu anda bir sakinlik olduğu söylense de yer yer çatışma seslerinin geldiği ve geceleyin tekrar ortamın ısınacağı ve üçüncü Karabağ Savaşı'nın gece veya yarın bile başlama olasılığının yüksek olduğu söyleniyor. Yani geliyor gelmekte olan bir nevi Azerbaycan'ın sınırda olması ve topraklar ele geçirmesini hazmedemeyen Ermenistan bu durumu tamir etmeye ve Azerbaycan'ın eline geçirdiği toprakları geri alma peşinde. İşte bunun için ne yaparsa yapsınlar Türkiye'nin verdiği silahlar tabii ki burada belirleyici olacak. TÜRK askerleri ve komutanları orada Azerbaycan'ın yanında olacak. Ne mutlu Türk'üm diyene diyoruz. Evet, bugünkü çatışma artık iyiden iyiye gerilen, İran'ın da iyice gerdiği bir ortamın sonucunda geldi.
Bakıyoruz ki Paşinyan yeniden özgüven sağladı. Ne yaparsan yap Paşinyan, göreceksin. Kaşinyan, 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 kaşıyacağız. Artık Paşinyan'ın da Paşinyan'ın da iktidarının son demlerini göreceğiz. Öyle Azerbaycan'a sataş, sonra geri çekil. Yok öyle ya ama. Evet değerli izleyenler, lütfen kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.